Ben Ayşen Kavas, Sosyoloji bölümünde okuyorum Hacettepe Üniversitesi'nde. Aynı zamanda Ankara'nın Gençler Meydanı İnisiyatifi'nin sözcüsüyüm. Hacettepe Üniversitesi'nde şu zamana kadar ben bunu yaptığım için, siyaset yapmak istediğim için 4 tane soruşturma açıldı. Okuldan uzaklaştırılan arkadaşlarımız oldu, ceza alan arkadaşlarımız oldu. Biz bu zamana kadar hep böyle engellerle karşılaştık her yerde. Örnek vereyim, bir panel düzenlemek istediğimizde, bir tartışma düzenlemek istediğimizde bizim bunu nasıl yayacağımızdan, nasıl insanlara siyaseti anlatacağımızdan, nasıl propagandasını yapacağımızdan çok önümüze çıkan engelleri nasıl aşabileceğimizi düşünmek zorunda kaldık. Biz bundan sonra bu tip şeyleri düşünmek istemiyoruz. Biz nasıl okulda siyaset yaparız? Okulun imkanlarını nasıl siyaset yapmak için kullanırız? Bunu oturup tartışmak zorundayız.
Sadece Hacettepe Üniversitesi'nde belli başlı şeyleri değiştirmemiz demek bütün memleketimiz açısından bir şeyleri değiştirdiğimiz anlamına gelmez. Hacettepe tabii ki kritik bir noktadır. Herhangi bir üniversitede bu durumun yaşanması kritik bir noktadır. Ama biz bütünü düşünmek zorundayız diye düşünüyorum her zaman.
Şimdi bu yaptığımız şey bence çok önemli. Ben özellikle şu ana kadar arkadaşların son derece saygılı, nezaketle fikirlerini dile getirdikleri için herkese teşekkür ediyorum. Burada benim kesinlikle kendimin hani ön ayak olduğum bir şey olarak görülsün istemiyorum arkadaşlar. Yani bunları ben siz yaptığınız olarak görüyorum. Çünkü sizin bu medeni davranışınız beni burada tutuyor ve sizi dinlememi sağlıyor. Bu böyle devam ettiği sürece hep birlikte bunu götüreceğiz.
Demokrasinin gerekleri neyse onu yapmaktan taraftarız ve ben bunun için oluşturulacak ya da bunun için yapılacak ne varsa şu anda burada adayım.